Evet, şimdi çok uzak diyarlara gidiyoruz. Burcu Hanım'la beraberiz. Burcu Hanım benim çok sevdiğim bir danışanım. Online diyette ne kadar çok çalıştığımızı zaten görüyorsunuz. Ama bugün sizi Burcu Hanım'la tanıştırmak istiyorum. Burcu Hanım Indiana'da. Burcucuğum merhaba diyebilirsin.
Merhabalar.
Evet Burcu.
Merhabalar herkese.
Evet Burcu, biz uzun dönem beraber bir çalışma yaptık. Online diyetle götürdük. Bana başladığında 76 kilolar civarındaydın. Ondan sonra ne kadar sürede kaç kilo verdin? Sen söyle istersen.
Eylül başı gibi başladık aktif olarak açıkçası diyet programlarına uygulamaya.
Evet. Evet.
Sanırım Kasım ayına geldiğimde ben bütün kilolarımı vermiştim. İlk ay 7 kilo verdim. İkinci ay 4 kilo civarı verdim. Son 2 ayda yavaşlayalım biraz dedik. 2 kilo verdim, 2,5 kilo verdim.
Evet.
Kasım'dan beri de koruma programındayım.
Toplam 76 gibilerden 63 kiloları gördük.
Koruma programının da ortasındayım şu an. 63'lere indik, evet. Daha fazla inmek istedim aslında ama Mehlika Hanım izin vermedi.
Aynen.
Sağlıklı olduğunu düşünmediği için durduk. <laughs> Böyle de bir diyetisyenim var.
Evet, çünkü 1.70 aynen zayıflamanı durduran bir diyetisyen 1.78 boyunda olunca 63 kiloda manken gibi olabileceğini hayal edebiliyorsunuz siz de. Daha fazla verseydin artık o bağışıklık sistemimize etki ederdi. Peki bu geçirmiş olduğumuz 76'dan 63'e geçen süreç seni çok zorladı mı? Sen çünkü bayağı profesyonel geldin bana diğer danışanlarıma göre bayağı iyiydin.
Hiç zorlamadım.
Sen zorlandın mı diyeti yaparken? Hem bir iş insanı hem bir anne olarak hem de yurt dışında yaşayan bir Türk olarak.
Açıkçası hiç zorlanmadım. Hatta motivasyonum da çok yüksekti. İlk etapta menüler tabii daha Türkiye'ye uygun olduğu için muadillerini burada yakalamakta acaba zorlanır mıyım diye tereddüt etmiştim Türkiye'den hani diyet programıyla başladığım zaman. Ama tamamen muadillerini bulma konusunda birlikte çalıştık. Yaratıcı da açıkçası reçeteler çıkarabildiğimi düşünüyorum. O yüzden hiç sıkılmadım, aç kalmadım en önemlisi. Çevreme de çok pozitif örnek olduğumu düşünüyorum. Birçok insan benden sonra diyete başlamaya, işte daha sağlıklı beslenmeye gayret etmeye çalıştı. Birçok arkadaşım şu an diyette.
Süper.
Ben de zaten başka bir yine Amerika'da, Indiana'da yaşayan arkadaşımın tavsiyesiyle Mehlika Hanım'a ulaşmıştım. Süreç çok güzel ilerledi. Şimdi koruma bittikten sonra acaba ne olacak? Bir eksiklik hissedecek miyim? Acaba böyle hep korumayla devam mı etsek? Nasılsa beni birisi sorguluyor.
<laughs>
İyi geliyor böyle. Hani hesap günü var mantığıyla düşünmüyor değilim.
Şimdi evet. Şunu da söylememiz lazım. Biz online diyetisyen anlat nasıl çalıştık? Yani bir WhatsApp grubu muydu? Sana sadece bir diyet listesi mi yolladık? Çünkü insanlar online diyet deyince hep internette de böyle WhatsApp grupları, şu kadar kilo verme, online diyetle şöyle zayıflatıyoruz diyorlar ya. Bizim nasıldı seninle görüşmelerimiz?
Ben daha önceden Türkiye'deyken de İzmir'de yaşadığım dönemde de diyetisyenle çalışmıştım. Türkiye'de nasıl diyetisyenle çalıştıysam açıkçası online'da da sizinle aynı şekilde çalıştık. Haftalık görüşmelerimiz oldu. Zoom üzerinden ya da WhatsApp'ta birebir görüşme üzerinden görüntülü olarak.
Görüntülü. Görüntülü hepsi. Görüntülü yaptık.
Bütün görüşmelerimiz görüntülüydü.
Evet.
Yaklaşık 45 dakika civarında, 1 saat 45 dakika arasında görüşmelerimiz oldu. Haftalık görüştük.
Hı hı.
Bunun dışında ek eğitimlerimiz oldu. Mehlika Hanım'ın önerdiği bazı eğitimler oldu başlangıçta.
Hı hı.
Nasıl sağlıklı beslenilir, hangi besin gruplarından uzak durmalıyız, hangi kriterlere uymalıyız, temel beslenme diyetimizi oluştururken. Bunun için de yine uzaktan Zoom üzerinden diğer diyetisyen arkadaşlarımızdan ek eğitimler aldım. Bu şekilde destekledik süreci.
Hı hı.
Açıkçası online diyet, hani WhatsApp üzerinden gruplar aracılığıyla diyet yapan arkadaşları da tanıyorum. Sadece online bir reçete geliyor. Haftalık olarak reçete güncelleniyor ve herkes sonuçlarını bir mesaj üzerinden atıyor. Bu hafta şu kadar gram verdim, işte şu kilodayım şeklinde, ama kesinlikle birebir bir interaction olmuyor. Hesap soranları yok. O anlamda kendimi hani diğer WhatsApp gruplarındaki tarzda bir diyetisyenle çalıştığımı söyleyemem.
<laughs> Şimdi bu WhatsApp grupları tabii bir şey ama diyet biraz motivasyon gerektiren bir süreçtir. Ve bu motivasyonu sağlayabilmek için de kişinin geçen hafta ne yaptığı, ruh durumunun nasıl olduğu, bir sonraki hafta programının ne olduğu. Sen bu süreçte tatile de gittin çünkü. Yani düşünsene, WhatsApp'tan gönderilen matbu herkese aynı uygulanan bir diyet senin tatile gittiğinde imkanı yok, uygulayamazsın.
Tatile gittim.
Ama senin hayatına entegre edilmiş, senin geçen hafta ne yaptığını, ne hissettiğini, moralin bozuk muydu, iyi miydi, kaçırdın mı? İşte orada bir de partiler oluyor, bayramlar oluyor, yılbaşları oluyor. Bütün bunlara adapte olmak için bizim önce danışanın hayatını bilmiş olmamız, biliyor olmamız ve hayatına adapte bir program yapıyor olmamız gerekiyor. O yüzden benim için şu karşımdaki koltukta oturmanızla ekran karşısında oturmanız arasında hiçbir fark yok. Sadece bizim Burcu Hanım'la da yaptığımız gibi bana işte marketten alışveriş yaptı, gönderdi, içeriklerine baktık, doğru besinleri seçtik. Ondan sonra haftasına göre planladık ve birçok sosyal organizasyona da katıldın bu süreçte, öyle değil mi?
Evet, katıldım. Yani interfasting yaptığım dönemde bile akşam partilerine katıldığım oldu.
Aynen öyle.
Ama yemedim.
Ama yemedin. İradeyi kullandık.
Yemedim, hiç içmedim.
Evet. <laughs> İçki içtiğin zamanlar da oldu canım. O kadar da kötü değildik yani.
Yani şöyle çok katı olduğum dönemde korumaya geçmeden önce hiç içmedim. İşin aslı.
Evet.
3 aylık süreçte hiç içmedim.
Evet.
Ama ondan sonrasında bir rakı 5 dilim ekmek mantığıyla gerekli fedakarları göstererek.
Bravo, bak öğrenmişiz.
<laughs>
Ama şunu da söylemem lazım. Biz 11. ayda korumaya geçmişiz. 63 kilo 900 ile şu an 63 kilo 700'üz ve düşünün 11.
Evet.
ay 12, 1, 2, 3 neredeyse 5 aydır kiloyu koruyoruz ve artık ilk dönemde korumada diyet kalorisini adım adım arttırdık. Şimdi artık her şeyi yiyip içebilir, istediği gibi davranabilir ve kilosunu da muhafaza edebilir. Ama bir ay sonra benimle olan görüşmesinde vereceği hesapla <laughs> kiloları kontrol altında tutabilir noktasındayız, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum bu süreçte verdiğiniz destek için. Herkese de öneriyorum.
Ben teşekkür ederim. Uyumlu bir danışan olduğunuz için ve aradaki saat farkına rağmen orada sabah, burada akşamüstü bunların hepsini ayarladık.
Evet, şu an sabah saat 7 burada.
Evet, sabah 7'de diyet görüşmesine katılan istikrarlı ve kararlı bir insan görüyorsunuz. Ben de seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, çok mersi.